Arkadaşlar geldim. Furkan gelmiyor valla. Kaçtı.
Karakteri değiştiriyorum, karakteri.
Karakterimi değiştiriyor. Arkadaşlar ilk maç altı mı? Öyle falan bitti. Ama ilk maçı çekemedim ben. Mecburen. İki maç yapacağız. Karakter değiştiriyoruz. Ronaldinho.
Sen Ronaldinho var.
Ha. Lan dur. Çok iyi. Ronaldinho'dan kart toplamam lazım gelmedi.
Uf, yedi seviye oldu.
Lan çıkmıyor ha.
Aa, ben,
Uf, fena. Aga gözlük takmayacağım. Kuyruk. Aga ben hazırım.
ben yapıyorum şu an.
Ben takıma niye girdim ben?
Tamam, ben de hazırım.
Tamam bir saniye.
Dur dur. Şunu da yapayım. Atıyorum işte.
Furkan yirmi üçüncü seviye oldum.
Ne?
yirmi üçüncü seviye oldum.
Ha. Benim karakterini onu da merak ediyorum. Onun karakteri.
At, atsana yeni istek.
Yeni işte nasıl çıkacağım?
Tamam ben atayım sana dur.
Fena fena fena. Maç yükleniyor diyor.
Atıyorum ben sana.
Çıkacak ya. Ha çıktı.
Meydan oku dedim.
Tamam. Hatta da.
Neredesin oğlum?
Kabul ettim. Allah ben attım işte.
Ben de sana attım. Ben bekliyorum şu an.
Maçta mısın?
Yo hazır hazır şey evet demeni bekliyorum ben. Ben bende neden böyle oluyor?
Ben de oku dedim yine. Ben sana en iyisi takımdan atayım dur. Derken kabul ettim.
Aha! Ronaldinho. Oy. Lan nasıl? Oha. Bir bir. İki bir. Oy! Ya oğlum direkten sekti ya. Ya beleş gol ya.
Sen ne şey yaptın? Büyüttün. O zaman seninki de attın beleş goldü.
Dört üç ne oldu lan? <laughs> Lan! Lan! Lan!
Direkt ya. Kanka şans sana mı diyor?
Oy!
Benim karakterimi yükseltmem lazım şu anda.
Oğlum benimki yükseltili değil.
Ne?
Benimki, benimki yükseltili değil ha.
Benimki de.
Ama gene de atıyorum. Ha! <laughs> Yendik gene iki kere. Aga ben de yükseltmem lazım ya.
Ben biraz maç açacağım, yükselteceğim.
Nasıl lan maçı da mı yükseltiliyor? Ya oğlum. Çık şuradan.
Ne?
Sonra.
Arkadaşlar geri geldik. Oyunun başlamasını bekledik. Ben de karakter yüksel. Karakter alacağım bir tane. Sarı Pele. <laughs> Bu da güzel. Ama on bin. O da bu da olabilir. Hala yükseliyor mu? Yükseliyor. Aa. Salah oha bu değildir. Salah yükseltilmiyor. Yükseltilmiyor. Kart nasıl topluyor ama? Saça boy. Aa son. Ben bunu alacağım. Bir kere de yükselteyim. Aa. Çok düşük.
Penaltı oynayacağım ben.
Oğlum neden olmuyor lan?
Ne?
Şey ya adam yükselmiyor.
O Zeus geldi. Şimdi ben de
Aa.
Abi atacak adam ya.
Adam yükselmiyor.
O ya nasıl ya? Hayır ya. O ne kurtardı ya?
Oh.
Gol. Dışarı.
Bu ne lan?
Gol! Bir bir. Hadi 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 hadi. Kurtardı kanadı. Direkt ya. Direkt. Ko ya. Gol! Kurtarırsa biter. Yok o, o atarsa. Yeah! Kanadı. doksana çattı.
Mega.
Hadi.
Şunu alayım.
Dortmund'u yendi diyelim. İlk Dortmund'da içeride başladı.
Ana.
İçeride Sporting'i yendi.
Arkadaşlar Furkan bir anda telefonu kapattı gitti vallahi, ben bilmiyorum. Maça tek gireceğim ben. Bir kere daha arayayım dur. Hat meşgul. Ben kapat. Güzel. Bunu yükselttik ya, çok güzel oynuyor. Çok güzel. Hayır. Uy. Lan. Oha. Arkadaşlar bu maçtan sonra bitireceğim kaydı. Atabilirsem videoyu. Videoyu atabilirsem. Videoyu atabilirsem. Videoyu. Aga be. Oğlum. Öğrendi gel diyor orospu. <gasps> Küfür ettim arkadaşlar, özür dilerim. Aga bu ne? Adam yemiyor ya. Yesene. Ha, yeter lan. Aha. Lan açamıyorum. Ha. Kan. Sen neden hat meşgul dedin?
Birisi dedemle konuşuyorduk.
Ha.
Dedem aradı.
Arkadaşlar bundan sonra bitireceğim kaydı. Bu maç bitti. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki bir zil bildirimlerini açmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar.
Bir sonraki videolara görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.